Evet kralım. Şimdi dün Boncuk Hanım'a bir soru sordum. Şöyle dizini dizime atayım abi. Selamünaleyküm bu arada.
Aleykümselam.
Hayırlı cumalar.
Hayır. Ya ne cumayısı sen de? Cuma'ya bir hafta var.
Sigaran bitti mi?
He?
Bitti mi sigaran?
Yok, iki tane var.
Getireyim mi paket?
He?
Getireyim mi paket?
Getir.
Ki vallahi mi?
Vallahi.
Tamam. Şimdi
Oğlum yaksana kanepeni.
dur yaktım. Dur şey yapıyor, deviriyor şimdi. Şimdi şu civaranı al. Şimdi babacığım sana onu bir koy bir şey cebine bir koy. Sana bir soru soruyorum. Şimdi bu sorumuzda Boncuğ'a sorduk. Boncuğun cevabını da sonra söyleyeceğim. Şimdi Boncuk Hanım Allah korusun ölüyor. Böbrek. Senin iki böbreğin var ya. Bir tane böbreğini Boncuğa verir misin? Senin verdiğin böbrekte hayatı kurtulacak ama.
Ben her tarafımı bilirim. Onun gibi kıskıç değilim.
Gördün mü? Gördünüz mü? Her tarafımı veririm dedi. Yani vallahi helal olsun sana. Gel.
Allah'ın verdiğini kuldan esirgiyor.
Gördün mü abi? He? Ben size ne dedim? Ben size ne dedim? Bak bir şey... Ha? Aa orada bir şey... <laughs>
Allah'ın verdiğini kuldan esirgiyor.
Arkadaşlar Allah Allah
Eğer ondan kurtulacaksa hepsini verir.
Allah'ın verdiğini kuldan
Almamışım zaten dünyadan hevesimi. O bayı sürsün sıfası.
bak baba duyuyoruz mu? Allah'ın verdiğini kuldan esirgemeyin. Yani buradan bu manadan her zaman çıkartırız. Yani Allah size vermişse siz de verin diyor yani. Bak kralım <laughs>
Ya nasıl olsa torpak dolacak.
Yüzüne mi sıçtılar?
Allah Allah.
Utansana bir kaç yaşındasın? Terbiyesiz.
Torpak dolacak.
Pislik. Seni mi düşünüyor herkes?
Bağırma.
Her tarafına torpak dolacak. Bu sene dolmasa gelecek sene dolacak.
Bak seninkine dolan.
5 senede bir doluyor, öyle bir şey.
Ama bak Boncuk, bak bir şey söyleyeyim mi sana?
Ya bak ben, bak moralimi bozma. Her gün her gün ben zaten stresten yapma bana. Benim canım acıyor. Vallahi kötü yapar ikimizi de. Ha. Pis, böyle pis pis laflar konuş da benim kafamı tasırattırma. Ben keyifte değilim sizin gibi.
Ben korktum.
Ben anlamam.
Yeter ya Allah'ın aşkına ne bu ya?
Ben anlamam.
Ben korktum.
O ikinizin arasına ben girmem. Ne yaparsanız yapın.
Ben korktum abi.
Zekalı.
Ben vallahi korktum abi.
İmkanın varsa yardım et. İmkanın varsa bir umreye git, hacca git. Dokun Mekke'ye, Kabe'ye. Dokun peygamberin dokunduğu yerlere. Sen dininin bildiği yer orası.
<sighs> İşte laflarıyla beni resmen susturdun. Helal olsun kız sana. Allah helal olsun.
Ya ben derdimle bunların derdi başka ya. Pisliği konuşturacağım diye böyle pis pis laflarına ben hoşlanmıyorum öyle şeyler.
Der adam organ dedi sana, sen böbrek verecek adam sana.
Ben istemiyorum. Allah düşürmesin. Allah imandan ayırmasın, Kur'an'dan ayırmasın. Kimseye muhtaç etmesin. Allah'ım.
Adam sana organını veriyor.
Ya Rabbi sen bana sabır, ey Peygamberin sabırından sabır ya Rabbi ya Resulallah. Deli olmak bir şey değil. Allah'ım yardım et ya Rabbi ya Resulallah. Yardım et bana ya Rabbi ya.
E konuşuluyor şurada, ne var meydanda?
Ne var meydanda?
İşine gelmeyene nasıl şöyle böyle böyle şey hareket yapa yapa. Ha. Bitti öyle bir şey benim için. Bitti.
Bağırma kız, bağırma.
Yok. Yok.
Kız bebek uyuyor, bağırma kız, kız ne olursun kız. Kız biz sessiz konuşuyoruz ya.
Bitti. Bir daha bir daha üsteletme bir şey.
Börek var mı börek? Börek var mı börek? Su böreği. Bak. Ha.
Kalk saat 12'ye geliyor.
Gir geliyorum gir. Gir. Bak ne oldu?
Onu olsun gel. Ne oldu? Bir şey mi var meydanda? Ne oldu?
Bebeğe kaldırdın.
Kalk kalkasın, körpe çocuk değil mi?
Bebeğini. Kız, kız bu çocuğun bir hafta sonu var kız.
Allah'a şükür 15 yaşındaki kız.
Sürekli spora gidiyor, şeye gidiyor.
İnsan olana 2 saat, 3 saat uyku yitiyor zaten. Yitiyor. Fazlası zarar.
Vallahi billahi bir şey söyleyeyim mi sana?
Ya şunu karşıma götürüyor.
Allah sana cennet kapılarından kapı açmış.
Lan tikenleri depeli saçlar bile ayağa çıkıyor ya.
Cennet kapılarından.
Vallahi saçlarım bile depeme çıkıyor ya.
Vallahi billahi çekilecek dert değil aha dayım bugünkü cuma gününde. Değil. Allah diyor ki sana gösteriyorum kulum.
Tepeme çıkıyor saçlarım.
Ben sana bu dünyada diyor verdim ama diyor öbür dünyada seni rahat ettireceğim.
Ben kelleci diyorsun, sen inanmıyorsun. Kelleci bunlar ya, kelleci.
Yedi 3 tane kelle yedi. Boyabat'ta 3 tane kelle yedi.
Kelleci bunlar ya. Ya bir adım evvel kara torpağa sokuyun, Kadıköy vapuru gibi açılayın diyor şöyle. Nerede sabah orada akşam.
Ya bu nereye gidecek sabah?
Şu bir deli Beyoğlu'nda bir karı var ya, olduğu yere de üşüyecek, olduğu yere de sıçacak. Bu onu istiyor.
Karaklıyor.
Kumanda istemiyor.
Karaklıyor. Kavga çıkaracak karaklıyor. Beni konuşturacak şimdi ortaya.
Madası yatanın yanında duracak, madası yatmayanın yanında çekecek çadırı, yalnız duracak. O onu istiyor.
Murat ne zaman geliyor? Gececi mi?
Yarın çalış.
Sabah mı?
Hı.
Ha ben ne?
Çocuğu doktora götürdük, götürüyor mu?
Hangi çocuğu?
Birkaç hiç uyumuyor.
Pendik devlete götürsünler.
Pendik devlete götür, kabul etmiyorlar diyor.
Nasıl kabul etmiyor?
Aha öyle diyor.
Ey gidi yalancı.
Verdi.
Ey.
Ya Berkay hastaymış ya.
He?
Berkay hastaymış, doktora götürecek diyor.
Ya ne yapalım Allah'ım inşallah acır.
Kimseye acımaz kendinden başka. Kendi hasta olmasın yeter.
Bebeğe bakmıyorlar ya, bakmıyorlar. Buzdolabın başından ayrılmıyor.
Bebek çok yiyor ama abi.
He?
Yemiyor, yemiyor.
Durmadan yemek yiyor.
Dün hiç yemek yemedi burada.
Buzdolabından yiyor, doğru söylüyor.
Boğazından bir şey olmaz. Soğuk su içiyor, soğuk su. Ne bulursa soğuk giyiyor.
İçi yanıyor.
Bak kendin kalkıp da.